Hayırlı sabahlar hünkârım.
Pek hayırlı değil Pargalı.
Bir şey mi oldu hünkârım?
Sen niye geldin?
Venedik elçisi...
Şimdi olmaz, sonra.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Elin nasıl? Acıyor mu hala?
Bu acı bir şey değil hünkârım. Ben asıl kalbimin yarasıyla inliyorum. Ama sesimi duyan yok.
Bu hazırlık nedir?
Ben söyledim hünkârım. Senin kararını bekliyorum. Ya o cariye gidecek ya da ben.
Aklını başına devşir. Benim müsaadem olmadan hiçbir yere gidemezsin. Evlatlarım nerede söyle getirsinler. Onları da alıp gidebileceğini mi sanıyorsun?
Ben buradan çıkacağım Süleyman. Hiçbir kuvvet engel olamaz. Dirim çıkmazsa ölüm çıkar.
Söylediklerine dikkat et Hürrem. Şimdi karşımda böyle konuşup kendini öldürme. Bunun dönüşü olmaz.
Ben her şeyi göze aldım. O cariyeyle aynı çatı altında bir gün daha kalmam. Ya o gidecek ya da ben kendimi öldüreceğim.
Hürrem sakinleşince hatasını anlar muhakkak. Af diler hünkârımızdan.
Aslanım Hürrem'e haddini bildirmiştir. Bunu affetmez artık.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hoş geldin aslanım.
Hatice'm, hoş geldin.
Hünkârım.
Gülfem, beni validemle yalnız bırakın.
Senin sıkıntının ne olduğunu biliyorum. Hürrem'in çıkardığı rezaleti duydum. Haklısın. Bu kabul edilmez. Haddini bilmezlik.
Validem, senden bir isteğim var.